Olay ne?
Oyun aşırı iyi kanka. Kanka e, bir tane e, be- e, şey FNAF oyunu vardı, hatırlıyor musun Roblox'ta? Etrafta dolaşabiliyordun.
Ha.
Onun aynısı gibi ama bu bayağı iyi. Bu bayağı iyi kanka. Bayağı iyi bu.
Neyse hadi geçtim ben bunu.
Five minutes later.
Geçer misin? Şunu geç. Sen geçtin.
E, Yusuf sesim nasıl? Yusuf sesim sesim nasıl?
Oğlum bam diye ses geldi dakika bir.
Dur bir dakika, dur. Olay ne biliyor musun? E, kanka klozetlerde saklanabiliyoruz. Fuse'lar falan patlıyor. Onlara gideceğiz ve kapıları falan kapatacağız.
Ha.
Ya çok da sikim.
Işığı nasıl aldın eline?
<laughs> Buldum yerde amına koyayım, ne tamam.
Işığı, ışığı nasıl? Gel.
Sen niye ha sen bana baksana be. Senin üzerine niye haç var amına koyayım? Sen ne ayaksın?
Gel bana, gel bana, gel gel gel. Bak bunu böyle açıyorlar kanka. Sen saklanıyorsun. Bunu açıyorlar. Seni kapatman gerekiyor. Anında mı?
Ne oldu? O ne lan?
Bir şey geçti oradan. Bir şey geçti. Gördün mü? Sen görmedin mi?
Ne o, bir bok görmedim ben. Ben buna
<laughs> Ay.
Korktum arkadaşlar.
Geliyor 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 geliyor.
Lan kapat.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, korktum. Amacım seni korkutmak da ben korktum amına. Bir dakika. Ne oldu?
Lan?
Ben ben vallahi ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yap ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yaptıysam beni siz özür dilerim.
Kanka o meyve suyu olmuş, orada duruyor.
Ne diyor burada? Interact is
Ee, canlandı.
Ananı.
<laughs> Aramızda çok şeyler olacak.
Komik mi lan? Ben gülüyor muyum ha? Ay ay.
Alo. Orospu çocuğu bensiz başladı. Ya senin ben götünü... Ne oldu lan? Aa cinlendi amına koyayım.
Yusuf, ışıklar gidecek. Bence hemen gitmemiz, gel hemen gidelim. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Bu oyun korkunç ama.
Altıma sıçtım. Aa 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 aa.
Yusuf.
He he.
Yusuf. Gel buraya gel. Onlar havalandırmaya girebiliyor diye duydum. Gel gidek, gel gidek.
Gitmek güvenli mi?
Bence güvenlik kimse yok. Gel gel.
Ben kaçamam ki amına koyayım bu.
Hayır.
Puppet gidiyor.
Yusuf. Puppet puppet Yusuf puppet Yusuf puppet.
Yaraydık biz. Puppet da gitti.
Gel gel gel. Aa! Ay ay.
Ananı sikeyim ne düştü? Çağır bir şey geliyor. Ananı sikeyim.
Alo.
Korktun mu sen? <laughs>
<laughs> Altıma bokladım az önce. Revive revive. Bekleyelim. Attım ben revive'ı. Revive attım.
Oğlum Puppet yok mu zaten? Neyini revive ama?
Ne bileyim.
Puppet Star.
Bakayım. Ee, Puppet herhalde Puppet sıkıntı kanka, elektrik olmuyor ya. Demek ki biz uyu uyu e, uyu
Ebelik amı. Aha.
Ay! Aa, tornavida buldum. Gel gel gel.
Artık tüm delikleri açabilecek miyiz?
Evet. Ananı sikim.
Ne oldu?
Dön la.
Ne oldu?
Oğlum dön. Dön amına koydum, dön dön. Ananı sikeyim.
Aha yara yara. Hadi gitmemiz lazım.
Gitme oraya. Ay! Ay! Bu. Ananı.
Aa. Altı oldu lan.
Yusuf yaptım, Yusuf yaptım.
Nerede oğlum? Evim ev gördüm ben.
Gel gel gel. Fotoğraf makinesi var artık.
Geçen
Bu arada bu fotoğraf makinesinin olayı ne? Ben onu anlamadım.
fotoğrafını çekince tutamıyorlar, anlamadım.
Bence stun yemiyorlardır ya. Bu başka bir şey için. Foxy falan mı? Freddy mi? Bak bakayım bana.
Buna. Aa, füze.
Elektrik gitti. Aa, fuse.
Al bunu.
Onu al, onu al.
Aldım. Gitmemiz lazım.
Aa, sanıyorum Yusuf, olay ne biliyor musun?
Bana yolu göster.
Her bölgenin fuse'u farklı kanka, tamam mı? Her bölgenin fuse'u farklı oluyor. O fuse'ları bulmamız lazım. Gel yavaştan dolaşalım, fuse bulalım. Çık lan! <laughs>
Five minutes later.
Öldüm ben ama.
Aha öldüm mü amına koyayım? Nasıl öldün? <laughs> Ölmüş amına koyayım.
Zehirlendim amına. <laughs>
Ananı ya yapma. O ne lan?